Belki biri görür de alır diye Advent Calendar postu repostlamaktan sıkıldıysan eğer bu videoyu geçmiyorsun çünkü beraber Advent Calendar yapıyoruz. Seni çok iyi anlıyorum çünkü bana da daha önce hiç Advent Calendar alınmadı. Ben de çareyi kendimde buldum. Oturuyorum her sene kendime böyle journal'ıma Advent Calendar yapıyorum. İnanılmaz da tatlı oluyor bu arada. Bence dünyanın en güzel journal fikri falan. Ben bu sayfa için 12 adet mektup hazırlıyorum ve bu her mektubun içerisine birer tane dilek koyuyorum. Dileklerin arkasına da o ay için almak istediğim bir item yazıyorum. Böylece her ay kendimi de ödüllendirmiş oluyorum. Zarfın detaylı yapılışını burada görebilirsin. Bu şekilde böyle bir sürü küçüklü büyüklü zarflar hazırlıyorum. Geçen sene olduğu gibi bu sene de çiçekli kağıtlar tercih ettim. Bence inanılmaz tatlı gözüküyorlar. Geçen sene Advent Calendar'ını bu arada her ay açmaya çalıştım ve bence çok keyifliydi. Evet, bazı noktalarda gerçekleştiremediğim şeyler olmuş ama en azından arkalarına yazdığım şeyleri aldım. Bence eğlenceliydi. Sayfayı dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz bu arada. Benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi de bu arada harf stickerlarla yazı yazmak. Bence sayfayı tamamen farklı bir boyuta taşıyorlar. Ben çok beğendim. Artı olarak tabii ki iplerimi yapıştırıyorum. Bunlar da çok güzel oluyor. Bunları sanki böyle yılbaşı ağacının süsleriymiş gibi kullanacağım. İplerin uçlarına da birer tane ışık çizeceğim. Bence çok güzel oluyor bu arada. Sayfanızı istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz normal ip de kullanabilirsiniz. Unutmayın, bu sizin kendinize özel yaptığınız Advent Calendar'ınız. Yani dilediğiniz gibi olabilir. Şimdi hazırladığım zarfları teker teker yapıştırıyorum. Gerçekten bu arada zihin defterlerimin en sevdiğim sayfaları Advent Calendar sayfaları olabilir. Aşırı güzel gözüküyorlar. Aşırı. Advent Calendar muhabbeti birkaç seneye kadar bence bu kadar popüler değildi. Son senelerde bu kadar popüler oldu. Özellikle insanların sevdiklerinden aldıkları Advent Calendar'lar bence çok hoş. Baktınız repostlar işe yaramıyor. Kimse de almıyor. Benim yaptığım gibi her sene alışkanlık haline getirip kendinize tatlı bir Advent Calendar yapabilirsiniz. Sayfanın kalan kısımlarını tabii ki en sevdiğim stickerlarla süslüyorum. Ben daha böyle yılbaşı teması olsun istedim. Umarım sen de beğenmişsindir. Görüşürüz.